Bu yaz içinde ilk İzmir'de minik bayanlarda U11 kategorisinde Türkiye şampiyonu oldum. Sonrasında Letonya'ya bir U13 kampına gittim. Küçük bayanlarda 2025 kampına katılmaya kazandım. Üçüncü olarak seçildim. Sonrasında Fransa'da yapılan Minikler U11 Bayan Avrupa Şampiyonası'na gittim. Dördüncü oldum. Biraz
Evet.
haftaya da Kosova'da yapılan VTT Youth Contender'a gideceğim. U11'de ve U13'te yarışacağım.
Sivas. Devam et.
Ve Sivas'ta minik bayanlar milli takım seçmelerinde birinci oldum. Toplam iki kere Türkiye şampiyonu oldum. Ve haftaya Kosova'ya açık turnuvaya gideceğim. VTT Youth Contender U11 ve U13 kategorisinde yarışacağım. Ailem, annem ve babam masa tenisi antrenörüydü. İstanbul'da ben küçükken sürekli çalışmaları oluyordu. Ben o çalışmalara katılmak istedim. Bir kere isteyince devamı da geldi. Sürekli istediğim için devam ettim ve bu noktaya ulaştım. Okulda yapan arkadaşlarım var. Hem benim kulüp arkadaşlarım hem okul takımında beraberiz. Yapmak isteyen arkadaşlarıma da bir şeyi yapmak isterlerse, bir kere denediklerinde çabalarlarsa ailelerinin de destekleriyle bu işe devam edebilirler. Bu yaz içinde ilk İzmir'de minik bayanlarda U11 kategorisinde Türkiye şampiyonu oldum. Sonrasında Letonya'ya bir U13 kampına gittim. Küçük bayanlarda 2025 kampına katılmaya hak kazandım. Üçüncü olarak seçildim. Sonrasında Fransa'da yapılan Minikler U11 Bayan Avrupa Şampiyonası'na gittim. Dördüncü oldum. Haftaya da Kosova'da yapılan VTT Youth Contender'a gideceğim. U11'de ve U13'te yarışacağım. Ve Sivas'ta minik bayanlar milli takım seçmelerinde birinci oldum. Toplam iki kere Türkiye şampiyonu oldum.
Ailecek masa tenisi bizim ilgi alanımız, hobimiz, işimiz. Kızımızla birlikte şu an ailemizin tamamı masa tenisi milli takımında yer aldığı için de çok mutluyuz. Amacımız hem Okulumuz olan, okulun da antrenörlüğünü yapmaktayız. Türdü 100. Yıl Ortaokulu, Muğla genelindeki masa tenisi gelişimi ve milli takımlarımıza sporcu vererek ülke sporuna kendi branşımızda hizmet etmeye gayret ediyoruz.
Teşekkür.